Arkadaşlarım merhaba. Yeni tasarımım için e, sizlerin karşısındayım. Siz şu anda e, kış sezonu gelmek üzere. Hepimiz e, seralarımızda kışlık hazırlıklara başlamak üzereyiz. Bu projemizde akıllı soba projesi. Gördüğünüz bir kaynak. Yani şu lambayı motor kabul edin arkadaşlar. E, salyangoz motor kabul edin. E, şu anda düşük devirde çalışıyor. Buradan bir ısı sensörümüz var. Isı sensörümüz e, şu anda iki buz aküsü arasında e, soğutuluyor. E, ortam sıcaklığını e, on iki derecenin altında algılatmak için şu anda onu soğutuyoruz. Uygulamamız var. Uygulamamızda da anlık olarak e, ısının değişimini takip edebiliyoruz. E, şöyle anlatayım. Önce mesela şu şeyi kapattık diyelim. Sistemi kapattık. E, seranızda çalıştırmıyorsunuz ama işte akşam çalıştırmaya karar verdiniz. Tek tuşla e, basıyorsunuz. Serada hmm, sistem çalışmaya başlıyor. Bir ısı sensörümüz var. Bunu seranızda istediğiniz bir noktaya koyabiliyorsunuz. Bunun enerjisi e, diğer ana kontaktan, yani ana üniteden bağımsız. Cihaz tamamen Wi-Fi internet üstünden çalışıyor. Buradan bir senaryo yazdık. Biz buna dedik ki on iki derecenin altına düştüğün zaman e, devri yükselt, on iki derecenin üstüne çıktığında devre düşür diye bir senaryo yazdık. Şu anda e, gördüğünüz gibi iki buz aküsü arasında ısı sensörünü koyduk ve ısıyı düşürüyorum şu anda. Aynı anda buradan uygulamadan da mesela evinizden e, takip edebilirsiniz. Ya da neredeyseniz, yani isterseniz Amerika'da olun, internet olduktan sonra e, takip edebiliyorsunuz şey buradaki akışı. Gördüğünüz gibi şu anda birebir aynı gidiyor e, veri. on beş nokta üç oldu, on beş nokta üç oldu. E, hızlıca şu anda ısıyı düşürüyoruz. on dört nokta sekiz oldu. Anlık olarak da buradan birebir e, takip edebiliyorsunuz. Çok hızlı haberleşiyorlar aralarında. E, bu sistemi o yüzden, bu ısı sensörünü o yüzden kullanıyoruz. Yani normalde daha e, uygun fiyatlı başka şeyler de kullanabiliriz ama biz e, bunda masraftan kaçmıyoruz. E, çok kaliteli bir ısı sensörü kullanıyoruz. Çok hızlı haberleştiği için de e, çok hızlı cevap veriyor senaryolara. Şu an on üç nokta altı oldu, on üç nokta beş oldu. on ikinin altına düştüğü anda bakın fan, daha doğrusu senaryodaki fan, şu anda ışık kaynağı olarak gördüğünüz şey Voltajı birden artacak. Fanın da devrini arttıracağız. Bu şekilde. Yanmayı hızlandıracağız fanın devrini arttırdığımız zaman. Şimdi devreye girecek fan. Gördüğünüz gibi parladı. Yani devri arttırdı. Şu an oraya giden akımı voltajını arttırınca. Şimdi tam tersini yapacağız. Isıtacağız. Ortamı ısıtıyoruz şu anda. Yani soba yandı. Farz edin. Ortamı ısıtmaya başladı. on iki derecenin üstüne çıktığında da yine devri düşür diye bir komut yazdık. Bakın gördüğünüz gibi on iki nokta üç oldu ve devri düşürdü. Bu sistem size e, müthiş bir yakıt tasarrufu sağlayacak. E, Denizli Pelet Sobası ile beraber bu işi ortak yürüteceğiz. Onlar sobayı imal edecekler. Biz e, bu sistemi size yollayacağız. Harika bir şey oldu. Çok küçük, çok pratik. Kurulumu çok kolay bir şey. İnşallah bu kış e, en uygun fiyatlarla ısınmanızı sağlayacağız arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Sağ olun.